Ankara'da altmış beş yaş üstüne sokağa çıkma kısıtlaması geldi efendim. Bu son dakika notunu sizlere iletmiş olalım. Buna göre altmış beş yaş üstüler başkentte sadece on ila on altı saatleri arasında dışarı çıkabilecekler. Bu saatler dışında altmış beş yaş üstülerin sokağa çıkmaları kısıtlandı. Koronavirüs vücuda ağız, burun ve göz yoluyla giriyor ama araştırmalara göre en çok burundan, yani soluk alırken virüs bulaşıyor. Bu yüzden burun hastalığı önlemek için korunması gereken ilk organ. Fakat bakıyorsunuz sokakta maske takanlar efendim birçoğunun burnu hala açıkta. Belki de bu yüzden virüsün yayılımı bir türlü durmuyor. Hasta sayısı da süratle artmaya devam ediyor.
Burun açık, çeneye doğru inmiş, koruyor mu sizi?
Bizi korumuyor tabii ki. Doğru da e, mecbur şimdi yoldayız.
Burnunuzun açıkta olduğunu görüyorum.
Tamam, tamam kapat. Tamam kapatıyorum.
Normalde burundan daha fazla virüs girdiğini biliyor musunuz ağza göre?
Daha iyi nefes almak için, acelemiz olduğu için, farkında olmadığımız için. Bahanemiz çok ama koronavirüsle savaşımızda en önemli silahımız olan maske bir türlü burnumuzu kapatmıyor.
Maske ile ilgili uyum sağlama sürecimiz halen devam ediyor. Bakın görüyorsunuz maskeler ya çenede ya kolda ya ağzı tam anlamıyla kapatmamış veyahut burunlar açıkta. Oysa ki koronavirüsün burundan daha fazla girdiği artık biliniyor.
Efendim.
Ağzın kapalı, burnun açık.
Abla yemin ederim işe geç kalıyorum.
Efendim maskeyle ağzımızı kapadık, burnumuzu kapamadık. Yani bunun bir anlamı var mı?
Koruyuculuğu yok maalesef.
Maske burnu ve ağzı tamamen kapattığında sadece koronavirüsten değil, mevsimsel grip ve nezleden de koruyor.
İnsanlar nefes alamadığını düşünüp bu maskeyi bu şekilde çıkarıyor. Fakat aslında bu damlacıkların en fazla kaynaklandığı yerden bir tanesi de burun akıntılarımız, burun salgılarımız ve karşı tarafında öksürmek veya konuşma esnasında girebileceği deliklerden bir tanesi de sağ ve sol burun deliklerimiz. A C iki reseptör yoğunluğu fazla olduğu için virüsün de aslında tutunabileceği yerler burun içerisinde çok yoğun.
Özellikle kalabalık ve kapalı ortamlarda maskenin burnu kapatmaması koronavirüse yakalanmaya davetiye çıkartıyor.
Siz sadece ağzınızı kapattığınızda hem karşı tarafa asemptomatik geçiriyorsanız bulaştırma riskiniz yüksek, hem de karşı taraf enfekte ise e, bu virüsü alma şansınız daha yüksek.
Özellikle burnunuzu da kapatmışsınız.
E bu bizim sorumluluğumuz. Yani illa birilerinin bize talimat vermesine gerek yok.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da Twitter'dan bu fotoğraf ve mesajla maske uyarısı yaptı.
Ağzınızı örter, maskeyi burnunuzun altına indirirseniz kendinizi çok az korumuş olursunuz. Genellikle burundan nefes aldığımız için ortamda bulunan virüs yüklü damlacıklarla hastalık size kolay bulaşır. Aldığınız virüs miktarı fazla olacağı için hastalığı daha ağır yaşarsınız.
Ve bir de iyi haber. Kolombiya Üniversitesi'nde yayımlanan bir makaleye göre burnu virüslerden korumayı sağlayan bir burun spreyi üzerinde çalışılıyor ve hayvan deneylerinde kullanılan sprey sayesinde koronavirüsün burun mukozasında tutunmadan atılması sağlandı.
E, bu çok yeni bir çalışma. E, aslında gelincikler üzerinde yapılmış. Burada T L C reseptör dediğimiz toll-like benzeri, yani toll benzeri reseptörler
Bu spreyin özellikle yakın temasta bulunan kişiler arasında virüsün yayılmasını önlemesi planlanıyor.
yakın temas durumlarında e, bu tür spreyler piyasaya çıktığında e, kısa süreli bulaşları engelleyeceği düşünülüyor.
Turizm sektörü pandemi nedeniyle sancılı bir yaz